Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anlatıyoruz.
Bugün sizlerle sağır bir şekilde
Öyle. Ver mesela.
anlatılmış şeyleri anlamaya çalışılıyor. Yani ismi yok.
Şimdi arkadaşlar mesela müzik açacağım. Şöyle bana anlatmaya çalışacak.
Ters taktım kulağı.
Ne bileyim. <laughs> Kelimelerden kendi kelimeler yazdı arkadaşlar.
Aç Şevval.
Şevval kendi kelimelerini yazdı. Ben hangi kelimeler yazdığını bilmiyorum. Ben de kendi kelimelerimi yazdım.
Hepimiz farklı farklı kelimeler yazdık. Hepimizin elinde anlatacağımız şeyler bunlar. Mesela Kaan yazdığı kelimeler, ben diyeceğim ki Kaan bana anlatsın. Kaan kendi kelimelerinden bana seçecek. Ben onun kelimelerini bilmiyorum. Sadece kendi kelimeleri.
Şevval bana anlatmaya çalışacak. Ben bilirsem puan mı ne alacağım herhalde. Tamam. En sonunda da ödül 100 lira arkadaşlar.
Puan mı?
Böyle arkadaşlar şimdi taş kağıt makas.
Tamam, ne taş kağıt
Hayır, şimdi bana Mustafa anlatacak, ben Kaan'a anlatacağım, Kaan da Mustafa'ya anlatacak. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir dakikamız var.
Başladık.
Kelime filan söyleyeceğiz. Şevval şimdi şarkıyı açtı, beni duymuyor büyük ihtimalle. Kelimeler söyleyeceğim. Şevval de bilmeye çalışacak. Başladım. Makas. Makas.
Makas.
Evet.
1.
Sen canını.
Kalem. Kalem. Kalem.
İp.
Kalem. Kalem.
Galip mi?
Tamam, geçtim. Güneş. Gün eş.
Uçak.
Gün eş. Güneş. Güneş.
Gökyüzü.
Yok. Güneş.
Tavan.
Lan ne tavanı gerizekalı. Güneş, güneş. Güneş diyorum, güneş.
Bir daha söyle.
İsim Güneş.
Güneş.
Evet. Deniz.
Yüzmek.
Yok, deniz. Deniz.
Kulaç atmak. Deniz.
Evet.
Bitti.
Halı.
<laughs> Bitti.
Nasıl bitti salak? Yok, daha vardı.
Bitti salak, 60 saniye saydım ben.
Gerizekalı, sen saymamışsındır. Halı.
Vallahi saydım. Lan saydım ben.
Halı. Tamam, son bu. Halı.
Çu.
Yer.
Tamam bitti lan, bitti, dur ya, Allah Allah.
Şevval. Bilemezsen bir yeri gösteriyorum. Ne?
Halı.
Evet.
Tamam hadi kalk.
Kaç tane bildin? <laughs> 4.
2 tane herhalde, 4 mü? Neyse ben kamerada gösteririm.
4 bildin, 4 bildin.
Şu ne? Allah aşkına.
Ben mi anlatıyorum?
He, sıra sende. Salak bu ne? Doğru düzgün şarkı aç.
1 2 3.
Sesi çok iyi de bunun.
Başladık. Dın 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 dın.
Saklambaç.
Ne diyor?
Bana bak, saklambaç.
Saklambaç.
Tam ne bağırıyor?
Bak. Öyle mi?
Evet.
Tamam, doğru.
Doğru. Dıdın.
Bel.
Ne?
Bel.
Para.
Bel. Bel.
Ben. Ne?
Bel.
Bel.
Geç geç.
Yumurta.
Mustafa.
Yumurta.
Ne bir de? <laughs>
Yumurta.
Musa. Muz.
Yumurta.
Ne bileyim lan. <laughs>
Yumurta. Geçiyor.
Geç boş ver.
Bitti. Dedin. <laughs>
Süre mi bitti?
Evet, ben kendimden sayıyorum arkadaşlar. Ben sayıcıyım, anladın mı? Kaç tane bildin?
Kaç dakika tutuyor?
Bir tane bildim.
Mustafa.
<laughs> Ne bir dakika ya.
1 dakika mı?
Ha.
Tamam, ben 1 dakika açıyorum.
Kan duyuyor musun?
Başlat.
Futbol.
Futbol.
Nasıl duydun? Ayak.
Bağırma.
Ayak.
Kedi mi?
Ayak.
Lan duymuyorum,
Ayak. Ayak.
Mustafa bağırma ya.
Ayak.
Ayakkabı mı?
Ayak.
Ayakkabı mı?
Ayak. Lan aşağı bak aşağı.
Halı.
Göstermek yok. Göstermeyin hadi.
Tamam. Güneş. Şevval bilemedi. Güneş.
Bağır Mustafa lan. Hiç duymuyorum.
Bildim ben bunu mal.
Güneş güneş.
Ben bunu bildim.
Yok geçtim ben bunu. Güneş. Lan güneş güneş. <laughs> Salak ya.
Duymuyorum lan hiç.
Köpek.
Kaan ağzına bak, ağzını oku.
Köpek lan köpek. Köpek.
Top insan. <laughs>
Geçtim kan. Tamam mı? Yaş.
Bağırsın ya. Bağırmıyor hiç.
Hadi süreniz bitti.
Kaan benim yaş.
Tamam.
Dur lan bunu bilsin bakalım.
Saç.
Tamam.
Yaş. Ben sadece bildirmeye çalışıyorum.
Bitti bitti.
Lan Allah Allah. Neydi?
Tamam, buradan tutun süreyi.
Köpek, yaş.
1 dakika.
Allah.
Başlat. Zaten 1 dakika dolunca çalıyor.
Tamam. Arkadaşlar buradan süreyi tutuyoruz. Böylece şey olmaz.
Baş. Lat. Dım.
Kalem. Kalem.
Galip.
Kalem.
Salep.
Kalem. <laughs>
Salep.
Yok salep değil, kalem. Kalem. Ben kalem anlatamıyor zaten.
Bir daha söyle.
Kalem.
Elim.
Kalem. Kalem.
Kan işaret yap.
Anlamıyorum.
Anlatamıyor ki lan.
Şöyle yap böyle.
Geç.
Kalem.
Tamam geç salak.
Kalem.
Evet.
Nasıl bir...
Evet Şemer bildi.
Tamam bildi.
Tamam geç.
Mal.
Şimdi araba. Araba.
Biraz ağzını oynat.
Araba. Araba.
Ata mı?
Araba diyoruz, ata diyor. Araba. Araba.
Anlamıyorum.
Vur vur vur.
Direksiyon, araba.
Ha bildi bak.
Ha, bildi ama bence böyle yapmamamız lazım.
Salak yap işte gerizekalı duyulmuyor.
Hadi hadi.
Çerçeve.
Eldiven.
Çerçeve.
Eldiven.
Çerçeve. Çerçeve.
Çerçeve.
Heh, bildi.
Süre bitti öyle. Neyse tamam sayıyoruz.
3 tane bildi galiba.
3 tane bildim.
3. Ben bir tane bildim. Ne kadar zeki değilim. Hadi 1, 2, 1.
Bekle.
2, 3 başla.
Baş.
Dıdı.
Bel. Bel.
Bir dakika.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി.
Tamam.
Bant.
Bel.
Ban.
Bel. 3 kelime. Bel.
Bel.
B ile başladım. Bar.
Bel. Bel.
Bal. Bal dedim, bal.
Evet.
Bal.
Değil değil.
Ne?
Yumurta.
Ne?
Yumurta. Yumurta.
Yumurta. <laughs>
Dur bir dakika.
Yumurta. <laughs>
Sürahi mi ne?
Boş ver Mustafa, senden bir şey olmaz. Kısır.
İşaret yap ya salak, ben size yaptım.
Hadi lan.
Kısır.
Ne diyor?
Bana bakacağım.
Kısır diye.
Kısır.
His.
5, 4, 3, 2, 1.
Kısır. Kısır.
Ne?
Bitti.
Bak.
Dedim. <laughs> Ve evet.
Ne bileyim, anlaşılmıyor ki, ben size işaret yapıyorum.
Sen de.
Mustafa mı anlat? Mustafa'ya mı anlatacağım?
Mustafa anlatacak hadi.
Mustafa anlatacak.
Evet.
Ben anlatmayayım salak ben.
Ben Mustafa'ya anlatayım.
Hayır mal, öyle karışık olur.
Mustafa bağır, tamam mı? Başla.
Yaşlı. Yaşlı.
Adam mı?
Yaşlı. Yok ne adam. Kan.
Kalem.
Mustafa bir kelimeye odaklan, onu söyle hadi.
Tamam, yaşlı. Yaşlı.
Bize araya ağzını ayağını atsana.
Yaşlı.
Yemek.
Yaş.
Pastırma.
Ha, Y. Y.
Ne diyorsun ya? Anlamıyoruz ki diyor.
Harf bu harf. Söylüyorum harfçeni. Y.
Anlamıyorum kardeşim.
Yaş. Kan yaş. Yaş. Lan 5.
1, 2, 3, 5.
Kan yürü git ya salak.
El.
Geçiyorum. Vatan. Şarkı çalıyor ya, vatan ta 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 tan diye gidiyor ya.
Mustafa hiçbir şey anlamıyorum lan.
Vatan vatan. Kan illa bağırayım mı?
Mustafa biraz dudaklarını oynatsana.
Kan va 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 va
Sayaç, el, ayak diyor. <laughs>
Direkt kelimeyi söyle ya.
vatan vatan T T va.
Ya ne anlatıyorsun ya? Allah Allah.
Kan yürü git ya, anlatmam.
Ben pes ediyorum kardeşim.
Kaan ağzına bakıyor mu hiç?
Türk bayrağı kan. Kan
Gezegen, dünya.
va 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 salak gerizekalı şeyi tekrarla va.
Adam. Hangi harfle başlıyor?
Söylüyorum va tan va.
Pes ediyorum lan.
Birincisi vatan diyorum gerizekalı, hiç mi
Bitti
Lan hiç
anladın?
bitti zaten.
duymuyorum lan. Hiç bilmiyorum.
Salak ağzından anla bari.
Kusura bakma.
2 3 başla.
Kedi.
Yaş.
Kedi.
Açı.
Kedi.
Bana bak bana.
Lan kedi, kedi.
Kedi.
Evet.
Güzel ağız okuyor şimdi.
Bardak.
Bacak.
Bardak.
Bilek.
Bardak.
Başka.
Bardak. Bardak. Bardak.
Bardak.
Bardak.
Evet.
Dak deyince hemen bir
Bak. Çiçek.
Çiçek.
20 saniye.
Oo bildi. Otobüs.
Domuz.
Kendinden bahsediyor mu?
Salak anlat işte ma.
Otobüs.
Süresi gidiyor çocuğun.
Otobüs.
Domuz.
Otobüs, otobüs. Domuzu söyledin ya, kaç kere söyleyeceğim?
<laughs> Otobüs.
Evet.
Şevval nereden biliyor lan?
Kavanoz. Kavanoz.
3, 2,
Bence güzel ben.
Kavanoz.
1.
Kavanoz. Evet. O bildi lan.
Oha Şevval nereden biliyorsun sen? Çıkar kulaklığı.
Bu arada bildiği zaman kendi puan aldığı için benim sevinmemem lazım da işte.
Şevval bir de ben takayım be.
Ay
Kavanoz.
Kaan bir konuş.
Kavanoz.
Yok duyulmuyor. Nasıl anlıyorsun sen? Bize taktik ver.
Bunun ağzından anlaşılmıyor ki.
Böyle yapıyor.
Salak anlaşılmıyor.
<laughs>
Kavanoz. <laughs>
Hadi.
Dur lan sıra Kaan'da değil mi?
Hadi bir.
Bak şimdi tekrar başlıyorum.
Bir, iki, üç.
Böyle yap.
Başladık.
Bel.
Dıdıdın.
Bar.
Bel.
Ne?
<laughs>
Bel.
Bal.
Bel.
Bal.
Lan bundan nasıl anlamıyorum? Mal mısın?
Balla başlamıyor mu?
Başka kelime mi yok, hep bal bal diyor. Mal. Bel.
<laughs> Ne bileyim ha. Geç.
A değil E. A değil E. Bel.
Şu an ben de duyuyor da olmuyor.
Bak.
Bok Mustafa. Yumurta.
Ne?
Yumurta. Tamam ben başka kelimeye geçiyorum ya. Koltuk.
Kolsuz.
Koltuk.
Kolsuz. Ne öyle anladım ben.
Başka türetsene mal mısın? Başka bir tane mi kelime var?
Mustafa Valorant'ta oyun oynarken kolsuz diyor ya, onu diyor.
Ne diyor? Mal anlamıyorum.
Koltuk. Koltuk.
Güçlü.
Bu. Makas.
Doldu. Dıdıdın.
Bardak.
Ya üf, bu ne kadar salaksınız ya.
Senin lafı var.
<laughs> Anladım bu yana.
<laughs>
Hakan geç.
Sus, öyle küfürler etme, tamam mı?
Hadi 1, 2, 3 başlat.
Başla. Güzel anlat bak sen öyle.
Çanta. Çan. Çan.
Çay.
Çan. Yok çan.
Mal direkt kelimeyi söyle, öyle nasıl anlar?
Mustafa ağzını böyle oynat.
Çanta.
Biraz daha oynat.
Çan.
Çay mı?
Çan.
İnsan.
Çan.
Bardak.
Ta. Çanta. Lan çanta diyorum çanta.
Kedi. Ay, anlamıyorum. Vatan.
Vatan diyor ya. Çan. Çan. Ta. Kan. Bu ne?
Kaşık. Ya şey.
Çanta. <laughs> Bilemiyorum salak.
Lan anlamıyorum. Ha geç.
El. El.
Evet.
El.
El.
Ay gösterdiğim için.
Evet hadi geç.
Like.
Biraz elinle hareket yapsana.
Like.
O yabancı kelime, başkaya geç.
Like.
Çakmak.
Dur bir dakika. Masa.
Masa.
Evet.
Heh, onu bildim bari.
Kırmızı.
Bitti.
Renk.
Kırmızı.
Kırmızı.
Bitti.
Kırmızı.
Masa.
Kırmızıyı bildi lan, doğru.
Ha, ne bileyim ben. Ne dedin?
Bitti, o kırmızı sayılmıyor.
İki tane bildi. Biliyor biliyor.
Nasıl bildin lan?
Bende mi sıra?
Ay dur lan. <laughs>
1, 2, 3. Başla. Kaan anlamaması için her şeyi yap. Salak öyle.
At.
Lens.
Alt.
Lens. Lens. Lens.
Gel.
Lens. Lens.
Geç.
Lens. Lan lens, lens.
Doğru olunca böyle yap.
Tamam, lens.
Bir daha söyle.
Lens.
Gezi.
Lens.
Renk.
Lens.
Lens.
Heh, bildi sonunda.
Lasta.
Geç hadi gerizekalı.
Kavanoz. Kavanoz.
Kavanoz.
Bildi. Lan nasıl biliyor bu?
Bildi zaten bunu.
Bunu bilmiştim.
Salak bunu bilmişti.
Tamam, saymıyorum o zaman.
Kulaklık desene.
Telefon. Telefon.
Telefon.
Kulaklığı anlat bile.
Lamba. Lamba.
Lamba.
Lan nasıl biliyor? Bence bu kazandı ya. <laughs> Dur.
You can make it all.
3 doğru.
Çiçek.
Lamba.
Bunu bilmiştim.
Bilmişti. Kaan anlat işte kulaklığı. Bitti bitti.
Tamam, başka yok.
Bitti. Son tur bu arada.
Tamam.
Bitti. Ha?
Son tur bence Şevval kazandı ya. Uzatmayalım. Ama yine de eğlencesine bir kere oynayalım.
Ha. Salak ne bilirsin, belki 10 tane bilirim diyor.
Aynen o.
Dur lan şey, bir de Şevan'ın şarkılarını dinleyek.
Mantıklı. 1, 2, 3 başladı.
Eldiven.
Harf.
Eldiven. Uzun bir şey söylüyorum. Harf diyorsun, salak mısın?
Divan mı ne? Salak başla işte.
Eldiven.
Bir daha yap.
Eldiven.
Eldiven.
Bildi. Dıdıt.
Yurt dışı.
Ne?
Yurt dışı. Yurt dışı.
Su iç.
Yurt dışı.
<laughs>
Geç buna geç.
Mal. Ayna.
Ayna.
Mal desem biliyormuş. <laughs>
Fondöten.
Bir daha yap.
Fondöten.
Bir daha.
Fondöten.
Portakal.
Bok. Fondöten.
Kumandalık mı dedin? <laughs> Anlamıyorum.
Öyle bir şey var ya.
Fondöten.
Bir daha.
Mustafa püf diye ağzına bir tane. Fondöten.
Doldu. Dıdıt. Şevval kazandı. Bir Şevval tebrik ederim.
Ne diyordun söylesene bir daha.
Bir oturur musunuz? Dıdıt.
Sen bir söyle ne diyor?
Fondöten.
Ha salak ne bileyim ben.
Arkadaşlar bunu nasıl bildiğini bilmiyoruz.
Hayatımda ilk kez duyuyorum arkadaşlar, olur mu böyle şike?
Ha, ilk defa duydum.
Tebrik ederim de 100 liranı verelim dur. Mustafa 100 lirayı çıkar.
Hadi ver. Ver.
Yarın versem olur mu?
Ver şimdi.
<laughs>
Ah.
100 lira.
Tamam, çıkışa bu sefer Şevval'i çağır.
Kumbaramı ver.
Salak, bu sefer seni çağırırız çıkışa, gel. Şevval gel.
Neye?
Bir şey konuşacağız mal işte, gel.
Çıkışa gel diyor.
Kesin buraya al. Bunu al.
50 lira.
Para istiyor, başka ne olacak?
Lazım.
Ay bu bir günlük para ya.
E bana ne kaldı?
Ben buna mı kaldım? Al senin olsun.
Lan şerefsiz ver bana.
<laughs> Mal çıkışa çağırmanın şeyi işte.
<laughs>
Bölüşürsünüz 50-50 hadi.
Yo, ben Kaan'a vermem.
Tamam hadi bay bay. Kapı çıkış yapalım.